Çok sıcak.
Bayağı sıcak bu arada.
Dayanamıyorum. Yüzümden sürekli ter fışkırıyor.
Gece de çok sıcaktı.
Gece sinekliydi bence.
Ya var ya bak, eğer o dışımızdaki sinekler içeriye falan biraz bir girebilse bir yerden ne olur biliyor musun?
Mahvoluruz. Düşünmek istemiyorum.
Mahvolmayı bırak yani, buradan su çiçeği şey yapmış gibi döneriz ya. <laughs>
Peki açlık?
Açlık var.
Dün sen hiçbir şey yemedin doğru düzgün.
Evet yani aç hissetmiyorum da kendimi nedense. Neyse şimdi dün bulduğumuz Hindistan cevizlerinden bir tane kahvaltı yaparız bence. Hem suyundan hem etinden <laughs> yararlı.
Hak ettik bence. Vallahi ben çok yanlış yerde duruyorum. Kalın iç yemelilerden mi sence?
Bence öyle. Evet.
Hala nasıl gelmedi ya?
Ne bileyim ben anlamadım ya. Allah Allah.
Allah.
Hiç iyi olmadı ya. Hı.
Oo.
Geldi. Oo, beyazı komple çıkmış.
Maden suyu gibi olanlar mı?
Biraz sodalı gibi ama daha güzel.
Hmm.
O kadar kötü bir şey değil. <laughs> İyi mi?
Yoklukta her şey çok iyi.
Hı.
Kahvaltı.
Vallahi kahvaltı. Hadi gel. Hı.
Pat diye suratıma.
Belki de bu arada.
<laughs> İshal yapar diye biliyorum aslında.
Ya öbüründen iyidir.
İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Öbüründen iyidir bence.
Doğru. Bir bakalım bugün yemekte ne var?
Ne var? Yağda balık var. <laughs> İnşallah yani. Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Adadaki 4. günümüze uyandık. Bir önceki videoda belki görmüşsünüzdür. Kokonat bulmuştuk. Ağaçlardan düşmüş. Onlardan kampımıza getirdik. Sabah kalktık. Güzel, keyifli. Gecesi kötüydü ama işte sabah keyifli oluyor. Su da çekilmiş. Şimdi sabah kahvaltımızı yaptık ama akşam yemeğimizi de güzel bir balık yapmak istiyoruz. Yağımız var, tavamız var. Bunları getirdik. Tabii ki de benim vazgeçilmezim olduğu için. I am sorry. Yemeğimizi yapacağız. Bakalım bugün neler bulacağız, denizde ne göreceğiz. Ne alacağız, ne yiyeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Yavaştan ben hazırlanıp gireyim. Anca zaten.
İlk dalış mı yapacağım?
Dalış yapayım ilk.
Tamam.
Herkese iyi seyirler.
We find ourselves starting from scratch, brick by brick. No path carved out for us now. The brush is thick. All I'm asking now, don't give up on love. Don't give up. Don't give up on love. I know that you're tired, my love, but please don't go. There's valleys and mountain tops on this rocky road. All I'm asking now, don't give up on love. Don't give up. Don't give up on love. In sickness or health, for rich or for poor, I meant every word that I told you before. All I'm asking now, don't give up on love. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Don't give up on love. Don't give up.
Çok fazla akıntı var. Size de göstermek istedim. Çağdaş şuralardan başlamıştı dalışa. Şuradan gitmişti. Biraz önce, şimdi yine çıktı bak şurada. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu yuvarlağın içinde. Şuradan şuraya kadar sürüklenmiş. Hayırlısı, umarım güzel bir dalış olur onun için. Ben de o yokken etrafı toparlamak istedim. Anca eşyalarımızı düzenleyebildim. Çadırın içini falan toparlayabildim. Çağdaş şuraya dalış malzemelerini falan atmış gitmiş. Onları toparladım. Oltalarımızı düzenledim. Buradaki çöpleri toparlamak istiyorum. Çok fazla şişe var. Deniz bir sürü şey getirmiş. Çöp getirmiş, atmış buralara. Poşet aradım toparlayabilir miyim diye, bulamadım. Önü falan birazcık toparladım ama aldığım her şişenin <laughs> altından gelişkin bir canlı çıkıyor ve korkmaya başladım. O yüzden bıraktım. Biraz keşfe çıktım. İkinci bir tabağa ihtiyacımız var. Böyle büyük bir deniz kabuğu bir tane daha bulabilirsem ona bakacağım. Bu var ama küçük, birazcık daha büyük bir şey lazım. Bakacağım. Belki Hindistan cevizi falan bulursam en azından ağacın yerini tespit ederim. Çağdaş gelince birlikte gideriz. Öyle geziniyorum. Kamp alanından bayağı uzaklaştım ama hiçbir şey bulamadım. Biraz da korkmaya <laughs> başladım. Her şey hareket ediyor çünkü. O yüzden azıcık daha yürüyüp geri döneceğim. Sanırım hiçbir şey yok. Elim bomboş. Ne Hindistan cevizi ne tabak. Dönüyorum artık. Denize de bakıyorum aynı zamanda Çağdaş görür müyüm diye, çıkar mı diye ama onu da göremiyorum. O da ekstra bir panik sebebi benim için şu an. İnşallah her şey yolundadır. Yavaş yavaş geliyor. Umarım güzel bir dalış olmuştur. Ne durumdayız?
Doyarız diye tahmin ediyorum.
Ya. Bu ne?
Ne bileyim.
Nasıl ne demek ne bileyim ya, yenmeyecek bir şeyse.
Yok ya, yeni papağangillerden ya.
Oo, kocaman.
Doyurur bence bizi.
Doyurur tabii ki de. Büsbüyük.
Hı.
Ellerine sağlık kocam.
Afiyet.
<laughs>
Of var ya, dibime kocaman köpek balığı geldi ya.
Gerçekten mi?
Aynen, son anda gördüm. Aynı anda birbirimizden korktuk. İkimiz de ayrı taraflara koştuk. <laughs>
<laughs> Ben de burada küçücük kertenkelelerden korkayım. Çok güzel.
Renklere baksana.
İnşallah bu şey değildir ya.
Ne?
Recep İvedik'in balığı.
Recep İvedik mi? Hayır ya. Bildiğin papağan balığı işte. Ya bunun en kötü huyu şeyleri çok kalın işte.
Derisi mi?
Evet.
Katlanıyor mu böyle?
Zar zor böyle törpüleyeceğiz herhalde, öyle bir şeyler yapacağız.
Hayırlısı.
Hazır sudayken hiç çıkmadan bu balığı bir temizlemeye çalışayım. Yani eğer temizleyemezsem, çünkü baksana.
Neyse temizlerim gibi geliyor biraz şey yaparsa. Yoksa da artık fileto çıkarıp derisiyle kızartırız, ne yapalım. Biraz uğraştıracak ya, en fazla bir şey olmaz. Aa, şey yapalım mı? İleride Hindistan cevizi bakmaya gittiğimizde, keşfe çıktığımızdaki kumluk yerde yiyelim mi balığı? Su yükselmeden.
Olur aslında.
Bence bayağı mantıklı olur.
Güzel. Oranın kumu da güzeldi bayağı.
Aynen, kum da güzel de yakacak bir şey var mıydı odun modun? Yeterince.
Şeyler vardı. Şu küçük incik cincik şeyler var ya.
Gerçi tavanın altına ıvır zıvır ata ata pişireceğiz değil mi?
Aynen aynen pişiririz bir şekilde.
Doğru. Tamam. Bence mantıklı, öyle yapalım.
Bence de. Balığı temizleyelim o zaman, bir şeye koyalım götürelim.
Aynen, tamam.
Sence çok uzun bir yürüme mesafesinde miydi?
Yo, yani 10-15 dakika yürürüz, ne olacak?
Bozulmaz değil mi balık?
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Şu taşın üstünde yatarak temizlesem. Allah!
Allah!
Popoma battı. Lüt, delirtmeyin lan adamı. Neyse. Her yerim bok oldular, şuna bak. Balık bana saldırdı galiba bu arada.
Ya ona mı gülüyorsun?
<laughs> Evet.
<laughs>
Çünkü tam yani söndürmek için bıçağı böyle kafası beynine saplıyordum. Sapladım, döndü. Sürekli üstüme yani böyle şey yapıyor, şişti ama sürekli üstüme üstüme böyle hamle yaptı falan. Galiba saldırdı yani bana.
Canını kurtarmak istemiş bir şekilde.
Ne yapsın garibim?
Allah.
Güzel güzel, bayağı eti var. Evet, baltamızı aldık, tavamızı aldık, yağımızı aldık, oltamızı aldık, her şeyimizi aldık sayılır.
<laughs> Oltamızı aldık. Daha ne olsun?
Aynen. Bir deneyelim, belki 3-5 bir şey gelir.
Belki.
Ufak tefek. Çünkü günlerdir çok az yemek yiyoruz gerçekten. Yani yiyemedik daha doğrusu, öyle diyebiliriz. O yüzden de mecburen birazcık da olsa balık daha fazla olursa yine yenir yani. Çünkü bayağı açıysa ben şahsen açım yani. Aa, köpek balığı. Üstünden geçirdim, hiç umursamadı bile vallahi. Geliyor.
Görünüyor mu? Balığımızın bir parçasını atayım mı ona?
Hayır. Bok yesin pezevenk.
Ya.
<laughs> Nereye gitti ya? Küçücüktü.
Baby shark mı?
Tam bir baby shark. Düt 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 düt. Oo, güzel. Güzel güzel güzel.
Güzel mi?
Hadi gel. Parlaya parlaya geliyor.
Görüyorum galiba, yanlış görmediysem.
Hadi gel oğlum. Gel oğlum, çocuğum, yavrum. Allah Allah Allah. <laughs> Geldi. Neymişin?
Oo.
Allah.
Aa! Yakala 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 yakala.
Zaten küçük ya, gitsin diye şey yapmadım da.
Gitti.
Çok ufak. Bunların dev gibileri oluyor. O yüzden deneyelim.
Tamam.
Başka da gelebilir.
Olur, tamam.
Bir bakalım. Bak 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 bak, götünde bak. Ah be, hadi. Balık tutmaya çalışıyoruz ama pek bir şey yok. Biraz daha yürüyelim şöyle. Allah, kafamdaki diyor. Biraz daha yürüyelim. Artık yapacak bir şey yok. Yoksa yok. Olanla yetiniriz.
Yani mevcut balığımız yeter.
Şimdi burada evet tabak bakalım birazcık büyük. Neydi onun adı? Shell. Siz Türkler nasıl söylüyor ben bilmiyorum.
Sılık.
<laughs> Deniz kabuğu bakacağız. İnş bulabiliriz. Galiba devasa bir şey bulduk burada ama.
Sana düdüklü tencere buldum.
Bu kocaman ya.
Ona da bak.
Oo bak şurada da tam böyle şeylik var.
Servis tabağı.
Vallahi.
<laughs>
Tamam güzel.
Tamam.
Şurada yapabiliriz bunu.
Çeyizimizi hallettik.
Tamam aynen. Baştan sona düzlük çeyiz oldu. Burası nasıl peki? Ateş yakmak için.
Çok güneş ya. Daha gölge bir yer bulamaz mıyız sence?
Şura. Şura çok güneş değil gibi sanki.
Biraz daha ilerleyelim.
İyi tamam hadi bakalım gel. Yani bu su ne zamana yükselir? Herhalde bir 2 saate kadar falan yükselecek. O yüzden şöyle bir gölgelik bulduk. Burada bu işimizi yapabiliriz, görebiliriz bence.
Aynen. Su yükselmeden ama acele etmemiz gerekiyor.
Hayırlısı olsun. Tabii hadi. Ateşi burada yakarız ya işte.
Tamam, yer belirle de ben ona göre bize oturacak yer falan yapayım.
Tam şu sol ayağının orada bak böyle bir boşluk yer var, alan. Ha, oraya yapabiliriz. Zaten taşları böyle koyacağız.
Oturma yeri mi?
Tavayı üstüne, altına da ateş. Piş, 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 piş.
Tamam.
Evet. Güzel tabak bence ha. Tabak olarak kullanılır.
Evet, küçük küçük şeylerden bir sürü toplamamız lazım. Altına ata ata ateşimizi canlı tutarız. Biraz su geliyor gibiydi, o yüzden biz de hafif daha suyun <laughs> gelmeyeceği bir yer bulmaya çalıştık. Bir tık daha ileri gittik, bulduk.
İnşallah.
Tamam, burası daha iyi gibi. Hem bunu oturak olarak da kullanırız. Şurada da yemeğimizi yaparız. Şurada, şurada herhangi bir yerde. Tamamdır. Başlayalım.
Hadi bakalım. Aldım galiba. Bıraktı be.
Ah be. <laughs>
Duydun mu kalamanın sesini?
Hayır. O kadar yani.
Evet.
Takılmış olma ihtimali.
Yok.
Yaşa.
Bence.
Şöyle tavamızı koyacağız. Altından ateş yakacağız. Şöyle biraz daha yüksek. Var mı cebinde paran? Hayır yok babacığım. O zaman eşek gibi yürüyeceksin. Peki babacığım. Evet. Ne aldın?
Bilmiyorum ne bu.
Tüh Allah lan ufacık ya bu Allah.
Ama aldım. <laughs>
<laughs> Bir an sevindim o. Biraz daha yiyeceğiz diye.
Ya. Tamam bunu da ye işte.
Olur mu oğlum, bebek lan bu.
Ne yapayım, elimden gelen bu.
Sen çocuğun olsa bebeğini yeseler ister misin?
İstemem.
Ama dedeni yeseler istersin.
Yok, onu da yemesin.
Yani deden yeter artık, yaşadı olur, anladın mı? Sal bunu hadi.
Ben salamam.
Yine mi ben salacağım?
Mecbur. Allah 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 Allah. Panik olma, dur, seni özgürleştirecek abi.
Abi.
Abi. <laughs> Ya. Bit bulmuşum.
Tam bir bit.
Hı.
Hadi sal.
Sal hadi, attırıver. <laughs> Ah be çocuğum. Hadi bir daha gelme benim oltama.
Puf diye vurdu ya.
Aldım ama gördün değil mi?
Gördüm gördüm, çok iyiydi, mükemmeldi.
Tamam. <laughs> Ne yaptın?
Böyle yaptım ama bir şey yapmadım.
Git seni falan yakalayabilirim biliyorsun.
Vallahi her an.
<laughs>
İnşallah yanar, biraz zor gibi görünüyor.
Hadi lan. Hadi yan lan. Galiba oluyor. Yes. İyi iyi, güzel yandı. Şöyle. Olur gibi. Sence ne diyorsun?
Olur bence de.
Dökeyim mi yağı yavaştan ben?
Aa, anca ısınır zaten.
Hı.
Neyle çevireceğiz?
Vallahi ne bulursak gari. Balığı tam ikiye bölmemiz lazım bir de. Şöyle bir deneyelim. Biraz, çok az daha pişsin tavamız. Yes. Şöyle bir deneyelim bakalım ya. Oo. Hı. <laughs> Çok keyifli şu anda.
Pişi gibi kokuyor ya.
Pişi mi?
Evet. Canım pişi çekti galiba.
<laughs> Galiba.
Şimdi bunu neyle çevireceğiz?
Ya sopayla çeviririz, ne olacak? Ben şunu yıkayayım geleyim. 12 gibi falan bunu döndüremem böyle, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Hiç dönmeyecek bak. Hayret. Biraz bir döndü.
Balıklarımız bayağı oldu bence, yeterli. Şimdi bunları
Tabağı tutmamı ister misin?
dökmeden sence oraya koyabilir miyim? Bu gitmez ya. Nasıl, güzel olmuş mu?
Tabağımıza bakın. Mik.
Bayağı iyi bence be.
Çok güzel pişmiş bence. Tam bizim sevdiğimiz gibi pişmiş.
Aynen. Şu da öyle. Her yerimiz kara sinek şu an yine. Her yer.
Bir göster bakalım marifetlerini.
Bakalım marifetime. <coughs>
<laughs>
Bunda da tuzumuz var. <laughs> Hiçbir şeyimiz de eksik değil ha. Hayırdır?
Hayatı seviyoruz.
Ya şu an bu hayat.
<laughs> Eline dikkat et ya.
Hadi bir dene bakalım.
Ellerinde
Nasılmış, ne değilmiş, neymiş. He, tuz dök. Ne kadar çok sinek var lan.
aslında onların da rızkını verdik ama.
Evet, orada gidip kaynayan şeye otur yansınlar.
Hayır ya, oraya balık parçaları koyduk.
Çatlat.
Çatlat bebeğim, bekleme beni. Tuzluyorum hala. Sen açsın. Hiçbir şey yemedin neredeyse var ya.
Ya ne hikmetse açlık hissetmiyorum ya.
Hissetmiyor musun?
Niye öyle?
Mutluluktan bence. <laughs> Burada olduğun için çok mutlusun galiba.
Ait olduğum yerdeyim diye mi?
Şuraya koyuyorum tuzluğu. İhtiyacın olursa.
Oğlum gidin oradan yiyin lan. Harika. Limonun var ya, hiç suyu yok.
Balık var ya, aşırı lezzetli.
Ha.
Çok güzel pişirmişsin.
Hakikaten lan. Ne güzelmiş.
Vallahi çok lezzetliymiş değil mi?
Ama bayağı güzel.
Aynen.
Oh, evet. Yemeğimizi yediğimize göre artık biraz suya girip dinlenebiliriz bugün için. Hı?
Evet, serinleyebiliriz.
Aynen. <laughs> Yorulduk gerçekten de.
Ben çok yoruldum.
Ama güzeldi. Balık çok lezzetliymiş bu arada. İlk defa yedim, hiç de duymadım. Tadını falan da bilmiyorum yani, nasıl olduğunu kimse söylediğini duymadım. Ama gerçekten güzelmiş. Bir de yumuşacık yani. Bizim ıskarozun devi gibi.
Balık balık da kokmuyor, o güzel.
Evet, hiç kokmuyor gerçekten de.
Aynen, kokusu yoktu.
Güzel, beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Allah.
Limonu yedim.
Allah benim kaldım ya böyle.
Meyve yemeyi o kadar çok özlemişim ki.
Kaldım. Kaldım ya.
Kaldıramıyorum seni. Ellerim çok kirli.
Allah. Vallahi malgara da var.
Ya.